Merhabalar. Türkiye Sigorta'nın bilançosu geldi. Şimdi şöyle bir bilanço analizi yapalım, bir bakalım neler olmuş, karlılıkta artış var mı, varlıklarda iyileşmeler var mı, borçlanmalar nasıl? Bunları şöyle bir değerlendirelim sevgili dostlar. Şimdi şöyle baktığımızda ilk benim gözüme çarpan, ha tabii ben biraz e, önceden bilançoyu bir şöyle inceledim. Durum nedir? Ona göre notlarımı aldım. Nakit ve benzeri varlıklarda yüzde kırk altılık düşüş var. Yani ciddi bir düşüş bu. Az değil. Tabii olumsuz yorumlamayalım hemen. Ancak likidi de halen güçlü gözüküyor arkadaşlar. Yani evet, yüzde kırk altılık bir düşüş var ama likidi de hala güçlü gözüküyor. Peki bu e, nakit nereye gitmiş olabilir? Aslında biz bunu bulmaya çalışırsak bence analizimiz daha verimli olur diye düşünüyorum ben. Hani e, ne nereye gitmiş en azından bilgimiz olur. Devam edelim şimdi. Şöyle aşağı inelim. Esas faaliyetlerden alacaklar. Esas faaliyetlerde alacaklar gördüğünüz gibi on dokuz milyardan otuz üç milyara yükselmiş arkadaşlar. Yani e, şirket gerçekten e, karlılığını arttırıyor diye, yani faaliyetlerinin karlılığını arttırıyor diyebiliriz. Çünkü e, alacakları artmış gözüküyor. İyi faaliyetler, iyi sonuçlar alıyor diyebiliriz. Şimdi şöyle devam edelim aşağı doğru. Şimdi finansal borçlar var. Ona değineceğim. Birazdan değineceğim. Acele etmek istemiyorum. Evet, şimdi en önemli yere geldik. Dönem net karı ve zararı. Şimdi buna şöyle dönemsel olarak baktığımızda otuz bir Aralık iki bin yirmi dört geçmiş dönem. Bu da cari dönem. Yani içinde bulunduğumuz dönem. Gördüğünüz gibi on iki milyar yedi yüz seksen milyon düz hesap, on dört milyar dört yüz on yedi milyona yükselmiş arkadaşlar. Gayet olumlu. Ancak ben burada bir rakam daha ekledim. dokuz aylık rakamı baz aldım. Yani iki bin yirmi dördün dokuz aylığını aldım. Şimdi bu baktığımızda önceki dönemin dikkat ederseniz otuz bir Aralık bilançosu oluyor. Bu ise dokuz aylık bilançosu oluyor. Yani burada dokuz aylık bilanço iki bin yirmi dördün dokuz milyar altı yüz yetmiş milyon civarında ve şimdi cari dönemde de on dört milyar dört yüz on iki milyon olduğunda yüzde kırk dokuzluk bir artış görüyoruz. Yani geçen yılın dokuz aylığı ile bu dokuz aylık bilanço arasındaki ciddi bir artış var. yüzde kırk dokuzluk ciddi bir iyileşme var arkadaşlar. Gördünüz işte karlılık gayet güzel gidiyor. Öz sermaye e, toplamına bakalım. Öz sermaye büyümesi nasılmış? Yine geçen e, önceki döneme baktığımızda, yani Aralık ayına kadar olan döneme baktığımızda arkadaşlar yirmi yedi milyar altı yüz altmış beş milyon. E, bu cari dönemde, yani bu son dokuz aylık bilanço kırk altı milyar. Ama bir de çeyreksel e, bazda baktığımızda ikinci çeyrek iki bin yirmi beşte otuz beş milyar üç yüz elli dört milyon. Yani yüzde on dörtlük bir artış var arkadaşlar. Gayet iyi. Yani öz sermaye büyümesi çeyreksel bazda da devam ediyor. Sadece dönemsel olarak değil. Yani atıyorum geçen senenin on iki aylığı dokuz aylığı değil de geçen çeyreğe göre de artıyor. Yani en önemli olumlu tarafı bu. Şimdi gelelim şu e, nakit azalmasının sebebini ortaya çıkartalım arkadaşlar. Şimdi burada ne dedik? Eksi kırk dörtlük bir düşüş, ancak likidite halen güçlü dedik. Ama şimdi buraya baktığımızda nereye bakıyoruz? Finansal yatırımlar kısmına baktığımızda bakın burada ciddi bir artış var. Öyle böyle değil yani. otuz dört milyarlardan seksen üç milyar altı yüz yetmiş altı milyona kadar yükselmiş bir artıştan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani burada ne yapılmış? Portföy büyümesi yapılmış. Portföy büyümesi yapılmış. Ee, ama bu portföy büyümesi de karlılığa yansımış arkadaşlar. Peki bu e, karı ne oluşturuyor o zaman? Bu portföy büyümesi bu şekildeyse e, hani bu nakitin nereye gittiğini anladık. Yani portföy yatırımı yapılmış. Yani büyüme, portföy büyümesine e, yatırım yapılmış. Ama peki nereye gitmiş? Yani bu karlılığın e, büyüğü nereden oluşuyor arkadaşlar? Şimdi ona da baktığımızda ben yine burada notumu almışım. E, net karlılık ciddi şekilde artmış. Ancak burada ne var? Tahvil, döviz farkı artışları karlılığın önemli kısmını oluşturdu arkadaşlar. Evet. Sağlıklı sermaye yeterliliği devam ediyor. iki bin yirmi beş sonunda karlılık beklentisi var. Buna birazdan değineceğiz. Şimdi öz sermaye toplamına baktığımızda da e, ikinci çeyrekte öz sermaye yüz otuz sekiz milyar yüz doksan üç milyonmuş. Şimdi yüz elli bir milyar iki yüz kırk bir milyon olmuş. yüzde dokuzluk bir artış var. Gayet güzeldir arkadaşlar. Evet, sermaye toplamını zaten söylemiştik. yüzde on dörtlük bir artış. Burada da yüzde dokuzluk, yani e, genel Toplam sermaye toplamı diyelim yani. Şimdi ee, şu kısma bakmak istiyorum ben. Şu kısım, evet, finansal borçlar dedik. Finansal borçlar, bakın burada on altı kart artmış, artmış neredeyse arkadaşlar. Yani bir milyar iki yüz yirmi iki milyonlardan on altı milyar altı yüz otuz dokuz milyona yükselmiş. Fırlamış yani. Yükselmiş de değil, fırlamış diyelim biz buna. Ama neden? Yatırım portföyünü finanse etmek için borçlanılmış. Hani biz dedik ya, şu karlılıktan bahsettik. Ne dedik? Net karlılığı ciddi şekilde artmış. Ama ne, nelerden? Tahvil, döviz artışı vesaire dedik arkadaşlar. Ve burada da ne dedik? Ee, yatırım portföyü büyümesi var dedik. İşte burada otuz dört milyarlardan seksen üç milyarlara. Ee, burada yüzde kırk altılık düşüş var dedik. Ancak likidite de halen güçlü dedik. Ama işte burada e, burada e, olayı anladığınızı e, düşünüyorum ben. Şimdi peki bu e, yani yatırım portföyünü finanse etmek için işte kullanılmış arkadaşlar. İşte burada bir borçluluk oluşmuş. Şimdi e, dönem net karı zararı dedik. yüzde kırk dokuzluk geçen e, geçen dönemki dokuz aylık iki bin yirmi dört dokuz aylığına göre yüzde kırk dokuzluk artış var. Gayet olumlu dedik. Beklenti ne peki? iki bin yirmi beş sonunda beklenti ne olur? Evet, karlılık güzel arkadaşlar. Portföy büyümesi var. Borçluluk ne kadar artsa da likidite yine güçlü. Yani şirketin e, hala likiti güçlü gözüküyor ve iki bin yirmi beş sonunda da umutlu bir profil çiziyor bize. Nasıl? iki bin yirmi beş sonunda karlılık beklentisi on yedi on sekiz milyar düzeylerinde olabilir arkadaşlar. Evet. Gayet olumlu bence. Yani büyüme devam ediyor. İşte burada da hayat dışı teknik gelirler var. Teknik gelirlerle de işte gördüğünüz gibi e, önceki dönemlere göre geçmiş dönem iki bin yirmi dört mesela baktığımızda e, neredeyse altmış yirmi milyarlık bir fark var arada. Gayet olumlu bir şekilde büyümeye devam etmiş. Hayat dışı teknik gelirler aynı şekilde e, büyümeye devam ediyor. E, iki bin yirmi dört hayat dışı teknik gelirler de pek öyle aman aman olmamış ama sonuçta büyümeye devam ediyor arkadaşlar.
Teknik büyüme, hayat dengesi, hayat dışı. Hayat dışı. Hayat dışı da iyi gidiyor. Karlılık gayet güzeldir sevgili dostlarım. Şimdi ikinci çeyrek net dönem karına bakalım bir de. Üçüncü çeyreğe bakalım. Evet tamam, dönemsel olarak yani cari dönem olarak geçen dokuz aylığa göre karlılık iyi de çeyreksel olarak nasıl yani? Bir de ona bakalım. Çeyreksel olarak baktığımız işte ikinci dönem e, yani ikinci çeyrek karı dört milyar sekiz yüz elli yedi milyon. Üçüncü çeyrek karı beş milyar yirmi milyon arkadaşlar. Arada yüzde üç virgül üçlük bir karlılık var. Yani bu dönem net karı ve zararı oluyor. Yani şimdi dedik ya biz hani karlılık daha çok e, portföy büyümesinden kaynaklanıyor dedik ya. İşte o portföy büyümesinin yansıması e, karlılığı daha fazla arttırmış oluyor. Ama net dönem karında çeyrek, çeyreksel baktığımızda yüzde üç virgül üçlük büyüme var. E, olumlu mu? E, tabii ki olumlu arkadaşlar. Yani şimdi baktığımızda zaten şirketler kötü bir dönemden geçiyor. Zarar üstüne zarar açıklanıyor vesaire. E, şu anda gidişat iyi olmadığı için sigorta şirketleri işte bu yüzden biz portföylerde her zaman olması gerektiğini düşünüyoruz arkadaşlar. Benim e, mesela katıla özel hazırladığım e, portföyde üç tane sigorta şirketi var. Yani şimdi bunlar bu bilanço, bilanço onlarda da iyi gelirse muhtemelen o portföyde de e, o e, hisseler iyi bir performans sergileyecek yıl sonuna kadar. Öyle gözüküyor. Çünkü beklentiler artmış oluyor. Yani burada bu şirketin şimdi iki bin yirmi beş sonunda karlılık beklentisi on yedi on sekiz milyara çıkmış oluyor. Bu değerlendirmemiz de bu kadar. Sizler de düşüncelerinizi yazabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Tekrar yeni bir bilanço değerlendirmesinde görüşmek dileğiyle.